Mehmet Bey'in bir hediye takdimi olacak ama öncesinde ben Sayın Başkan'a mikrofonu vermek istiyorum. Çünkü bu güzel gecede mutlaka daha fazla şeyler söylemek istiyor. Az önce kısa konuştuk ama şimdi daha uzun konuşacaktır.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sevgili gençler, muhterem Uluköylüler, Sonusallar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum töreniniz, şöleniniz inşallah. Biraz önce askerlerimizi oynarken seyrediyordum. Duygulara daldım. Geçmişe, geriye doğru gittim. Askerlik yıllarımı hatırladım. Askerliğimi yedek subay olarak yaptım. Yedek subay okulumuz Karamürsel'de idi. Şimdi yine orada. Deniz e, asteğmenleri orada eğitiyorlar. İlk akşam nöbet verdiler. Daha ilk defa hayatımda askere alındım ve ilk nöbeti tutuyorum. Yedek subay okulu yatakhanesinde yatan takriben yüz yirmi iki kişi idik. yüz yirmi iki kişi uyuyordu. Ben nöbet tutuyordum. Bir an ürperdim. Bu yüz yirmi iki kişi bana emanet dedim. Bu yüz yirmi iki kişi uyuyacak, istirahat edecek, bir sonraki nöbeti tutacak arkadaşıma ben nöbetimi tutup devredeceğim dedim. O ruh halimi hatırladım. Çok güzel bir duyguydu. Bunun bütün vatan satına yayıldığını düşündüğümüzde, vatanı beklediğimizi, vatan için nöbet tuttuğumuzu düşündüğümüzde, nöbet tutarken bu vatanda yaşayan yüce Türk milletinin asil evlatları, hanımları, beyleri, çocukları, gençleri rahat rahat uyuyorsa, ezanı Muhammediye gürül gürül minarelerden okunuyorsa, al yıldızlı bayrağımız nazlı nazlı dalgalanıyorsa, bu ne kadar gurur verici bir nöbet diye düşündüm, tahvil ettim. İşte biraz önceki çocuklarımız, gençlerimiz vatan nöbeti tutmaya gidiyorlar. Onları yetiştiren anneye, babaya çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah ne muratları varsa versin diyorum. Bütün askerlerimize, bütün askerlerimize şimdi Ve bundan sonra nöbete gidecek askerlerimize hayırlı askereler diliyorum. Allah kazasız belasız görevlerini, vatan görevlerini yapmalarını ve evlerine, yuvalarına, sevenlerine dönmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bütün şehitlerimizi, gazilerimizi, başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere onun silah, silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, şükranla bu akşam vesilesiyle de anıyorum. Tekrar toyunuz, şöleniniz hayırlı olsun diyorum. Mehmet Sarı kardeşimize, Hüseyin Taşova kardeşimize, bilhassa Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. Sizlerle buluşma fırsatı, sizler de, sizlerle bir arada olma fırsatı bana tanıdıkları için çok teşekkür ediyorum. Mustafa kardeşimizi de tebrik ediyorum. Sanatçılarımızı, enstrüman çalan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Özellikle sizlere saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan'a. Mehmet Bey'in Sayın Başkan'a takdim edeceği bir hediyemiz var. Onu alalım. Yavaş yavaş da biz canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Sayın Başkanım, şu anda bizim aramızda olmayan bölge halkı Özlem F M'den canlı dinliyor bu eğlence programını. Evet. Birebir e, bölgenin tamamına iletiyoruz. Sayın Başkan'ın ve Sayın Sarı'nın katkılarıyla bu yayını ulaştırıyoruz bölgenin tamamına. Böyle bir neşeyi, coşkuyu da aktarıyoruz bölge halkımıza. Uluköy'ün sesini, nefesini radyosunda Özlem F M açık olan herkes şu anda dinliyor. Az önce kiminle konuştuysam bölgenin tamamına ulaştırdık bunu. Çok güzel bir hediye. Lütfen bir alkış daha alabilir miyim? Peki.
Evet, bu hediyeyi Erbaa Belediye Başkanı olarak büyük bir onurla alıyorum ve inşallah makam odamıza bir tane vardı, bir tane daha olsun bu şanlı tarihimizi simgeleyen Osmanlı arması belediye binamıza, makam odamıza hayırlı olsun diyorum.
Evet. Alkışlarla uğurluyoruz. Şimdi sevgili Ulu